Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Binance Smart Chain kullanarak Cash Dex borsasının ön satışı ile ilgili Cash Dex Shares ve Cash Dex Coin almayı aktarmış bulunacağım. Bununla ilgili öncelikle programlarımız ekranda gözüküyor ve önce Google Play Store ile başlıyoruz. Burada MetaMask cüzdanımızı indiriyoruz. Ben daha önceden indirmiştim. Sizler videoyu durdurup indirebilirsiniz. İndirmeyi tamamladıktan sonra arkadaşlarım metamask cüzdanımızı buradan açıyoruz. Evet, cüzdanımız açılıyor. Evet, burada gerekli bilgileri giriyorsunuz arkadaşlar ve 12 kelimenizi burada kopyalıyorsunuz. Güvenli bir yere koyuyorsunuz. Mütakiben cüzdanınız açılıyor. Evet, burada Ethereum ana cüzdanında gözüküyoruz. Ancak biz bunu değiştireceğiz. Değiştirmek için yapmamız gerekenlerden biri sol üst köşeye gideceğiz birazdan. Evet, burada gittik. Hemen aşağıda ayarlar kısmına geldik. Ayarlardan ağları seçiyoruz, Networks. Buradan yeni bir ağ ekliyoruz. Buradan yeni bir ağ ekliyoruz. Burada network adına Binance Smart Chain yazıyoruz. Chrome Browser'dan Binance MetaMask bağlamak sayfasını açıyoruz arkadaşlar. Burada aşağıya doğru sayfayı indirip burada gerekli bilgileri alıyoruz. Videonun altında da bu bilgiler var. Buradan da faydalanabilirsiniz. Evet, bunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra yeniden cüzdanımızı açıyoruz. Şifremizi girelim. Burada yeniden ağımızı seçiyoruz. Ayarlar, Network'ler, Add Network. Buradan Smart Chain yazabiliriz. Kolaylık olması için. Buradan URL'yi az önceki yerden kopyalamıştık. Ben Binance'da ekliyorum. Bu kopyaladığımız URL'yi yapıştırdım. ChainID 56, Sembol BNB. Block Explorer'ı diğer Chrome sayfasından kopyalıyorum.
Kopyalamaya mütakip kaydete basıyorum. Add tuşuna ve artık bir Binance Smart Chain cüzdanımızı MetaMask'ta oluşturmuş bulunuyoruz. Daha sonra satın aldığımız bu cüzdana Binance'daki BNB'lerimizi aktarıyoruz. Bunun için önce adresi kopyalamamız gerekiyor. Şu anki wallet adresimizi. Evet, onu kopyaladık gördüğünüz üzere. Şimdi Binance'ımızı açıyoruz. Uygulamamızı. Buradan cüzdanlar kısmı, kripto kısmı, buradan BNB kısmı, çekme kısmına geldik. Burada az önceki kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Buradaki BEP20 BSC çıkıyor. Tutar olarak örnek bir tutar yazıyoruz. Almak istediğimiz miktar kadarını. Çekme tuşuna basıyoruz. Onayla dediğimizde gerekli yerden şifreler geliyor. Bunları giriyoruz. Girmeye mütakip onaylar tamamlandıktan sonra hesabımıza, yani MetaMask cüzdanımıza gerekli aktarım sağlanmış oluyor. Gördüğünüz üzere aktarım tamamlandıktan sonra biz de bu süre içerisinde Cash Dex Coin 1 ve Cash Dex Shares'in bir adreslerini ana sayfamızdan, yani Cash Dex Coin sayfasından alıp MetaMask cüzdanımıza aktarıyoruz. Evet, bu cüzdanımızda burada token ekle kısmı var. Add tokens. Burada 0x'te başlayan yere Cash Dex sayfamızı açıyoruz. Cash Coin Dex web sayfasında. Burada aşağıya doğru iniyoruz. Evet, burada Cash Dex Coin 1 kontrat adresini kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanımızı açıp buraya ekliyoruz. Eklediğimizde aşağıda CDX1 işaret çıkacak. Doğru işlem yaptığımız buradan ortaya çıkıyor. Yine aynı şekilde buradan Cash Dex Shares kontrat adresini kopyalıyoruz. Buradan yine yapıştır dediğimizde CDS1 adresi çıkıyor. Ve dolayısıyla artık cüzdanımız Cash Dex 1 Birinci safhadaki bütün coinlerin alım satımını yapacak şekilde ayarlanmış oluyor. Şimdi sırada cüzdanımızdan Cash Dex Coin ve Cash Dex Shares alma zamanı. Buradan biz Cash Dex Coin adresini kopyalıyoruz. Ancak girmeye çalıştığımızda giremiyor. Browser'a tıklıyorum. Bakın. Yapıştırıyorum. Ancak bu adresi gösteremiyor. Bunun için biz ne yapıyoruz? Tekrardan kendi Chrome browser'ımızı açıyoruz. Buradan alım sayfasını en üstüne tekrar geri dönüyoruz. Ben burada token satın alacağım. Token satın aldığım yerin üzerine tıklayıp linki kopyaladım. Token satışı ile ilgili DODOEX linkini burada yapıştır diyorum. Evet ve ileri diyorum. Burada Dodo'nun sayfası açılıyor. Artık cüzdanımızla bağlamak istiyor musunuz? Doğru diyoruz. Bağlıyoruz. Onayları verdikten sonra üstte BNB'lerimiz, altta CDX1'lerimiz var. Ben burada bir miktar BNB karşılığı CDX1 alıyorum. Evet, gördüğünüz üzere 284 tane aldı. Örnek yapıyoruz arkadaşlar burada. Onaylıyorum. Evet, işlem onaylanıyor şu an. Bu onaylanana kadar sayfayı bırakmıyoruz. Onaylandığı aşağıda yeşil tiki gördük. Yukarıda swap işareti çıktı. Daha sonra cüzdanımızın wallet kısmına geri dönüyoruz ve burada satın almış olduğumuz CDX'ler ve diğer emtialarımız gözükmüş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.